Alışık değilim böyle durumlara. Şayet alışık olsam öylesine güzel cümleler kurardım ki sana olan duygularımı açmak için. Önce ne durumda olduğumu anlatırdım mesela. Mesela ne kadar mücadele ettiğimi şu an karşına çıkabilmek için anlatamam. Neyim varsa bedenim, ruhum, aklım, fikrim, duygularım, her neyim varsa işte. Çetin bir mücadele sonrası onları nasıl atlatıp geldiğimi anlatırdım mesela. Yenip geldim diyemezdim. Çünkü galip çıkamam ben o acımasız mücadeleden. Evet, çok çetin bir mücadeledir o. Belki de amansız bir savaş demeliyim. Öyle ki ne zaman karşına çıkıp açılayım istesem bir anda nem varsa düşman oluyor bana adeta. Belki kontrolden çıkıyor desem daha doğru olacak. Ateş basıyor önce. Başımda bir volkan patlıyor. Yanardağdan fışkıran lavlar yürüyor tüm bedenime. İlerliyor damarlarımda artı bilmem kaç derecedeki kanım. Yayılıyor tüm vücuduma yangınım. Her yanım yangın yeri. Dokunduğu yeri eriten bir kor haline alıyorum ta tüylerime kadar. Gözlerim, gözlerim de alev alev. Kulaklarım haddehaneden yeni çıkmış eriyik halinde birer demir külçesi. Kalbimse külhan yeri adeta. Depremler oluyor sonra. 100 belki de 1000 şiddetinde depremler. Sarsılıyor bedenim. Ağırlığımı çekemez oluyor dizlerim. Tir tir titriyor bacaklarım. Ellerimle de kıyasıya bir mücadeleye girişiyorum o anlarda. Aklıma düştüğünde bile hakim olamıyorum ellerime. Bir titreme alıyor beni, anlatamam. Her şeyim çıkıyor kontrolümden ve başlıyor tüm vücudumu sarsacak derecede bir titreme. Parmaklarıma kadar uyuşuyorum. Daha ne anlatayım? Ayakta duramaz haldeyim. Ayakta durmam bir mucize hatta. Ve işte bir şeyler söylemem gerekiyor ya hani o anlarda. Ağzımı açıp ses çıkartmam bile imkansızlar imkansızı iken gel de bir şeyler söyle. Gel de aşkını anlat. Sen karşımdasın. Aklımda değil karşımdasın ya. Aklıma geldiğinde bile her şey alt üst oluyor. Hayatımı bile idame ettiremiyorum ya o anlarda. Gel de karşımdayken bir şeyler söyle. Sana olan duygularımı anlatmayı bırak, çıkıp karşına bir şey söyleyeyim hadi.
Olmuyor elbette. Nasıl olsun ki? Ben kendimde değilim ki. Kendimde değilim bir yana, kendim kendime yük olmuş haldeyim. O da bir yana, kendimle mücadele halindeyim. Hadi onu da geçtim. Dedim ya, depremler oluyor, volkanlar patlıyor, her yanım yangın yeri. Gel de anlat şimdi duygularını. Gel de süslü cümleler kur. Geçtim tüm bunları. Bir şeyler söyle şimdi karşımda. Bir şeyler söylemeyi de geçtim. Kendine gelebilsem, toparlanabilsem, ayakta durabilsem, hayatta olduğumu, karşında durduğumu gösterebilsem sana, ah bir de kendimi gösterebilsem sana, görebilsem beni, bana neler bahşedersin anlatamam. Kendime gelsem çok şeyler söylerim oysa ki. Yok ya, asıl kendimde olsam söyleyemem bir şey. Kaldı ki senden gidip kendime de başka bir yere de gelemem ben. Ben senden gidemem. Gitsem gittiğim yerden bir daha dönemem. Anla artık, senden gitmek ölüm demek benim için, anlatamam. Ne kadar sevdiğimi, sevgimi, içimdekileri, sana olan hislerimi anlatamam. İçimde kopan fırtınaları anlatamam. Depremlerimi anlatamam. Yangınlarımı anlatamam. İçimdeki volkanlarımı anlatamam. Hülyalarımı anlatamam. Ah bir de anlatabilsem. Yok yok, anlatamam. Ben sana bir şey anlatamam. Ne olur sen anla. Tamam.